Herkese merhaba.
Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ayşe Serra, kardeşim Ahsen. Bugün arkadaşlar e, soda içme yarışması yapacağız. En önce içir, bitiren kazanır yapacağız. İyi şanslar.
İyi, sen, iyi şanslar ablacığım.
Hadi başlayalım.
1, 2, 3.
Ay çok ekşi ya.
Biraz bekleyelim mi? Ağlayacağım resmen. Resmen ağlayacağım ya. Ağlayacağım.
Evet Ayşe önde gidiyor. Ahsen zor bir yarış mı?
Arkadaşlar şu anda gözlerim çok...
Ay karnım ağrıdı.
Arkadaşlar şu- zaten çok güzel maden suları.
Bence konuşmayın, yarışı tamamlayın.
Sağlıklı. Hadi devam edelim.
Ben kazanamayacağım. Bırakacağım ya.
Pes etme yok.
Sen bitir ben bitirmeyeceğim.
Ahsen bitiremiyor musun?
Hadi hadi pes etme yok.
Karnım ağrıdı daha açmayacağım ya. Allah karnım.
Benim de azıcık yani.
Evet bu yarışı Ahsen pes etti
Ben daha açmayacağım.
Bekleyin daha bitmedi.
ve otomatik olarak yarışı Ayşe Serra kazandı. Tebrikler Ayşe Serra. Ahsen de bir dahaki yarışmada kazanır. Evet, şimdilik iyi günler.
O da çok güzel geçti. Şimdi de salatalık yarışı yapalım mı?
Görüşürüz.